çokgen aracı, silgi aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle ilk önce bir çokgen aracımızı yapalım. Ve ardından şöyle rengini değiştirelim arkadaşlar. Ardından şöyle silgi aracımızı arkadaşlar şöyle istediğimiz gibi bu şekilde geçebiliriz şöyle arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Ardından bunun renklerini bu şekilde istediğimiz gibi değiştirebiliriz veya tek tek de değiştirebiliriz. Şöyle. Böyle de istediğimiz renkleri yapabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Several Teknoloji kanalına abone olup videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.